Bu bölümde Profesör Doktor Vişne Korkmaz'la birlikte konuşacağız. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Mehmet Bey. Teşekkür ederim.
Ee, hocam şimdi e, uzun süredir takipteydik. Ukrayna sınırındaki gelişmeler, Karadeniz'deki gelişmeler, e bir de buna Belarus'taki gelişmeler eklendi. Toplamda Doğu Avrupa'da bir ısınma olduğu görülüyordu ve beklenen zirve de Biden'la Putin arasında dün gerçekleşti. Rusya tarafı NATO daha fazla doğuya genişlemesin, üzerimize gelmesin, bize teminat verin dedi. Biden tarafı ise, Amerika tarafı ise daha doğrusu daha muğlak kaldı bana göre, benim gördüğüm kadarıyla. Yaptırımlar uygularım, Ukrayna'ya yönelik askeri bir müdahalede bulunmayın dedi. İşin özeti buydu hocam. Yorumu sizde, bu iş nereye gidiyor? Sıcak bir çatışma olur mu?
Yani sıcak çatış, önce sondan başlayayım. Sıcak çatışmanın maliyeti çok yüksek tabii. Zaten o yüzden arada diplomasi devreye giriyor. Daha da önemlisi <clears throat> bütün bu kırmızı çizgi konuşmaları ya da işte e, NATO'dan gelen yaptırım uygularız, can acıtacak yaptırımları uygularız türevi konuşmalar aslında diplomasi hattını da açık bırakmadan yapılmıyor. Dolayısıyla esas e, diplomasi kanalıyla e, zaman kazanılıyor diyeyim. E, çünkü konvansiyonel bir çatışma, Karadeniz'de gerçekleşebilecek konvansiyonel bir çatışma e, Rusya'nın e, lehine değil. Rusya'nın çok güçlü olduğu, alan kapatma kabiliyetleri olduğu bir alan dahi olsa, Soğuk Savaş sonrası dönemde e, ki e, e, Batı ile Rusya arasındaki konvansiyonel dengede e, Batı'nın konvansiyonel üstünlüğü hala devam ediyor. Yani Rusya belirli alanları kapatıyor ve farkındaysanız zamana yayılmış bir şekilde e, işte iki bin sekizde Gürcistan e, operasyonu gerçekleşti. iki bin on dörtte Kırım gerçekleşti. Bugün Doğu Avrupa'ya baskı daha artıyor ama gördüğünüz gibi zamana yayılmış ve parça parça, küçük küçük parça parça kritik bölgeler üzerinden alan kapatılıyor. Bunun temel nedenlerinden biri de işte bu konvansiyonel güç eşitsizliği. Ama bu şu demek değil. Zaten bunu en iyi bilen e, taraf hem Rusya hem e, NATO tarafı.
Bu tür bir e, zorlama, yani Rusya'nın Karadeniz'de sahip olduğu alanlardan e, çıkartılması, bu Kırım'da dahil, e, sonuçta eğer çatışma nükleer bir e, tırmanmaya içerisine girmeyecek, konvansiyonel düzeyde kalacaksa e, bu e, en sonunda Rusya'nın zararına bile olsa e, Batı için e, üstlenilmeyecek kadar büyük bir maliyet yaratır. Yani çatışmalar iki taraf için de maliyet yaratır. E, buradaki bu büyük güçlerden bahsettiğimiz için sıcak çatışmayı iki taraf da bu anlamda istemiyor. E, dolayısıyla da diplomasi kararı e, kanalını açık tutuyor. E, ancak diplomasi kanalı bizi e, sonuç alınacak bir e, noktaya getiriyor mu diye baktığımızda daha onu da görmüyoruz. E, yani Soğuk Savaş'ın başlangıcını hatırlayalım. Soğuk Savaş'ın başlangıcında iki taraf oturmuş ve Yalta düzeni denilen bir düzen üzerinde anlaşmıştı. Yani bu taraf benim etki alanım, şu taraf senin etki alanın. Hatta o Yalta'ya da pek çok Avrupalı aktör davet edilmemiş, Asyalı aktör davet edilmemiş. Onların gıyabında aslında bu etki alanları çizgileri çekilmişti.
Karar verilmiş.
Bugün biz o noktada mıyız diye baktığımızda o noktada olduğumuzu da görmüyoruz. Yani Rusya kırmızı çizgilerini e, sürekli genişletiyor. E, iki bin yirmi bir neden genişletiyor? Çünkü e, Doğu e, cephesine, NATO'nun Doğu cephesine ve bunun üzerinden aslında Avrupa'ya baskı yapabileceğini görüyor. Dolayısıyla elini o anlamda genişletiyor ve yükseltiyor. Belki baştan itibaren de zaten amacı bu tür bir yükseltmeyi sağlamaktı. Ee, Kırım e, iki bin yirmi bir baharında da biz böyle bir kriz yaşamıştık. E, o krizde e, Rusya'nın kırmızı çizgisi, ki Rusya kırmızı çizgisinin ne olduğunu tam olarak açıklamıyor. Böylece de bir bulanıklılık yaratarak onun üzerinden de bir caydırıcılık tesis ediyor tabii. Yani kırmızı çizgilerimi geçersiniz çok kötü olur mealinde bir şey söylüyor aslında uluslararası kamuoyuna.
Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği sanırım hocam. Burada biraz e, itirazları. Bir de NATO daha fazla genişlemesin.
E, e,
Yani ben bunu gördüm. Bilmiyorum başka ne var.
Şimdi, şimdi buraya doğru geldiler. Yani iki bin yirmi bir baharında esas mesele Kırım. Kırım'dı. E, çünkü e, Rusya e, büyük bir tatbikat yapıyordu Kırım'da. E, Ukrayna'da tabii Kırım'ın e, sonuç olarak Ukrayna kendi toprak bütünlüğünün peşinde. E, dolayısıyla Batı'dan da cesaret gördüğü andan itibaren uluslararası konjektür uygun olursa kendi toprak bütünlüğünü sağlamak gibi bir derdi var elbette ki. E, iki bin yirmi bir baharındaki krizdeki o kırmızı çizgi Kırım'ın ilhakının aslında uluslararası toplum tarafından tanınmasıydı. Bu gerçekleşmiş değil. Yani ilhak hala ilhak olarak görülüyor. Kırım'da hala Rusya'nın bir parçası olarak görülmüyor uluslararası ve toplum tarafından ve Kırım sonrası uygulanan yaptırımlar da hala Rusya'ya karşı uygulanıyor. Ee, bu anlamda e, o gün tartışılan şey Rusya'nın amacının Ukrayna'nın Kırım'la bütünleşmesinin önüne bir caydırıcı engel koymak mı? Yoksa bir fırsat açılırsa Doğu Ukrayna'dan kendisine yeni bir parça kopartmak mı olduğu tartışılıyordu. Çünkü çok büyük bir yığınak var. Bu yığınak caydırıcı amaçlı mı yoksa ilerleme, genişleme amaçlı mı olduğunu tespit etmek yığınağın büyüklüğü dolayısıyla e, niyet okumak çok mümkün değil.
Hı hı.
E, bugün, bugün özellikle bu Beyaz Rusya krizinden sonra e, e, Gürcistan ve Ukrayna e, Dışişleri Bakanlarının Riga zirvesine davet edilmesinden sonra biz Moskova'nın biraz daha ileriye gidip Ukrayna, Gürcistan, buna Moldova'yı da katabiliriz, buna Beyaz Rusya'yı da katabiliriz.
Hı hı.
Yani bu gri alanda bazı ülkeler var. Bu gri alandaki ülkelerin e, NATO'ya üyeliğinin e, olmayacağı garantisini istiyor. Bu tür garantileri Rusya doksanlarda da istemişti.
Hı hı.
Hatta bir ara tam bu e, tip olmasa bile belirli garantiler Rusya'ya verilmişti.
Hı hı.
Neydi onlar? E, hatırlayalım. Rusya NATO kurucu senedi imzalanırken e, böylece de Rusya-NATO diyaloğu kurulurken doksanlarda NATO şöyle bir söz vermişti.
Hı hı.
E, Doğu'ya genişlediğinde, genişlediği bu eski Sovyet bloğu ülkelere daimi NATO kuvveti konuşlandırmayacak.
Hı hı. Hı.
Oysa biz biliyoruz ki yani Romanya'da işte NATO'nun bu füze savunma sisteminin parçaları var. Ee, Ukrayna krizinden sonra e, NATO'nun e, hızlı kabiliyeti, hızlı e, mukaveme e, ve işte e, cevap kabiliyetleri çeşitli şekillerde çeşitli ulusların askerlerinden oluşan konvansiyonel gücü Doğu Avrupa ülkelerine ve Baltıklarda konuşlandı.
Hı hı.
Yani dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Bu tür tutulmadı.
Yani peki bu sözler tam tutulmadı o zaman, öyle anlıyorum.
Tabii ki iki taraf da birbirine verdiği sözleri tutmadı aslında. Yani e, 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 Rusya'da ne söz vermişti diye sorabilirsiniz.
Hı hı.
Yani NATO kapsamı bağlamında söylemeyeceğim ama bu Ukrayna'da e, verilen söz çok açık. E, yine doksanlara gidersek e, e, Budapeşte Anlaşması e, dediğimiz bir anlaşma var. Bu anlaşmada e, Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ee, Ukrayna'nın kendi nükleer silahlarını bırakması karşılığında Sovyetler döneminde Ukrayna topraklarında kalan silahlar bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü garanti ettiler.
Yani e, hatta o gün çeşitli e, yazarlar e, uyarılar yazdılar doksan üçte. E, sakın bu, bu <laughs> sakın Ukrayna sakın nükleer silahlarını bırakmasın. Aksi takdirde gelecekte Rusya tarafından işgal edilebilir vesaire diye. Yani şunu söylemek istiyorum. Çeşitli verilmiş sözler var. O günün güçler dengesi dahilinde.
Hı hı.
doksanlar Amerika'nın çok güçlü olduğu bir dönemde Rusya'da belirli acı ilaçları yutmak zorunda kaldı.
doksanlar tarihin sonuydu hocam, meşhur tabirle.
doksanlar <laughs> tarihin sonuydu, evet. <clears throat> Ama tarihin sonu gelmedi tabii ki. <clears throat> doksanlarda geçti. Dolayısıyla Rusya yuttuğu bazı acı ilaçların kendisinin sınırlandırılmasıyla ilgili belirli sonuçları olduğunu görüyor ve bu sınırlandırmayı gevşetmeye çalışıyor. Batı da hala Rusya'yı sınırlandırmak düşüncesinden vazgeçmiş değil. Bugün hala Rusya'yı sınırlandırabilecek araçları var ve bunları onlar da devreye sokuyorlar.
Hocam tam bu noktada bir e... Hı hı. Hı hı.
İşte NATO çerçevesinde devreye sokuyorlar.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin veya Avrupa Birliği'nin Rusya politikaları dahilinde bunları illa askeri olarak da düşünmeyelim. Askeri olanı görüyoruz. Ama siyasi, ekonomik araçlar da var. E sonuç olarak iki taraf birbirini ittiriyor ve hala e, etki alanları konusunda bir paylaşım, o anlamda iki tarafın birbirine verdiği, ki bu sözler de çok muğlak olabilir, on yıl sonra bozulabilir.
Hı hı.
E, gördüğümüz gibi doksanlar, iki bin yirmiler, yani otuz yıl içerisinde verilen bütün sözler bozulmuş.
Hı hı.
E, ama şu an için sıcak bir çatışmaya da tırmandırmak kimse istemiyor. O yüzden diplomatik e, teneffüsler, diplomatik aralar verilen ve her iki tarafın birbirine bizim anlaşabileceğimiz konular da var.
Hı hı.
Bakınız İran, bakınız işte stratejik denge, yani iki tarafın nükleer silahları dediği ve silahsızlanma tabii dedi, dediği e, aralar, teneffüsler verilen daimi bir kriz dönemindeyiz. Dolayısıyla bu kriz daha devam edecek.
Hı hı. Ee, hocam şimdi e, tabii Türkiye'nin Körfez açılımına da biraz vakit ayırmak istiyorum ama şeyi e, şimdi burada da bir soru kaldı aklımda.
Buyurun.
Bu e, NATO'nun Rusya'ya doğru gitmesi, e, Rusya'nın da kaybettiği alanlarda eski etkisini tesis etmeye çalışması. Yani bu oyun sonsuza kadar böyle devam mı edecek? Ya da şuna, şunu da ekleyeyim, Avrupa çok istekli mi böyle bir mücadeleye? İngiltere ve Amerika'yı kenarda e, tutarak söylüyorum. Çünkü bahsettiğiniz doksanlardan bugüne kadar da A B Rusya ilişkileri başka bir yere geldi sanki.
Doğru.
Ama şu, şöyle bir gerçek de var. Ee, Avrupa e, iki bin on dört Kırım'ın ilhakıyla şoka uğradı. Yani evet ya bugün de sınırında e, yani Kırım'da Baltıklara yönelik olarak, Baltıkları da Avrupa'nın bir parçası tabii, Baltıklara yönelik olarak ya da Kaliningrad üzerinden Doğu ve Merkezi Avrupa'ya yönelik olarak askeri bir Rus e, baskısı var. Bu baskıyla askeri olmasa bile Belarusya, işte Beyaz Rusya krizinde de görüyoruz. Mülteci baskısı olabilir. Yarın başka bir hibrit baskı olabilir. Ee, Rusya'da başka hibrit baskılarla sınandığını söyleyebilir. Dolayısıyla iki bin on dört sonrası Avrupa Birliği ya da Avrupalılar ve Rusya arasındaki ilişkinin ifade ediliş biçimi de değişti. Doğası değişti mi bunu sorgulayabiliriz. Çünkü doğal gaz bağımlılığı ya da karşılıklı bağımlılığı devam ediyor Avrupa ve Rusya arasında.
Hı hı.
Bu cepte, bunun azaltılması, farklılaşması, bu Covid on dokuz krizinden önce çok konuşuluyordu.
Hı hı.
İşte yeşil ekonominin etkisi falan filan. Ama bugün geldiğimiz noktada <clears throat> özellikle bu tedarik ve fiyatlandırma krizlerinin de yaşandığı bir dönemdeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hala Avrupa'nın doğal gaza olan bağımlılığının devam ettiğini görüyoruz.
Ortada. Hı hı.
Ama, ama artık Avrupa önce Rusya ile diyalog kurayım diye bir şey söylemiyor.
Hı hı.
Çünkü Rusya Kırım'da güç kullandı.
Hı hı.
Ukrayna'da güç kullandı. Bunun karşılığında da Avrupa Rusya'ya karşı yaptırımları uygulayarak güç kullandı. Yani taraflar birbirlerine güç kullandılar aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla iki bin on dört öncesinden durum biraz daha değişik.
Hı hı.
Buradaki temel sorun, aslında sorduğunuz soru yerinde, temel sorun şu. Avrupa'nın NATO haricinde Rusya ile olan ilişkisini caydırıcılık üzerinden koyabileceği bir e, kuvveti yok.
Hı hı. Hı.
Yani Avrupa krizlere e, zaten ekonomik olarak sınırlı, e, yani biz doksanların Avrupa'sı kadar zengin bir Avrupa'dan bahsedemiyoruz bunun üzerine.
Hı hı.
Yani askeri yok, parası yok ve siyasi kararlılığı yokken yakalandı. Bu Avrupa'yı son derece zayıf hale getiriyor.
Hı hı.
Etkileri de açık hale getiriyor. Ee, öz...
Gayet net oldu hocam, evet. Hı hı.
<laughs> Yani bu şekilde özetleyebiliriz.
Hocam e, bir de son beş dakika. E, bu süreyi de e, Türkiye'nin e, Körfez'deki Arap ülkeleriyle e, son dönemde geliştirdiği ilişkileri ayıralım isterseniz. Sorum çok kısa. Ne oluyor hocam? E, Arap Baharı'nın yaralarını artık sarıldığı yeni bir e, dönem mi başlıyor? Hem Türkiye açısından hem de Körfez'deki e, Arap ülkeleri açısından. Sadece Katar bağlamında değil, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan e, bakımından da soruyorum hocam.
Tabii. Aslında bu yani Türkiye'ye yönelik olarak e, Körfez ülkelerinin değişen e, eğilimi, yani Türkiye ile diyalog kurmak, Türkiye ile olan anlaşmazlıkları diyalog kanalıyla gidermeye çalışmak, Türkiye ile yatırım ve işbirliği olanakları aramak gibi e, yeni e, işte bu trend aslında genel olarak bölgede gördüğümüz yumuşama trendinin de bir parçası. E, bu yumuşama trendi El-Ula Anlaşması'yla başladı aslında. Bu El-Ula Anlaşması'nın önemi neydi? iki bin on yedide Katar'a karşı uygulanan ambargonun ortadan kalkmasıydı aslında çok özet olarak söylersek. Çünkü ambargo başarısız oldu. Tabii Katar ambargosu jeopolitik neden, yani sırf Katar'ın dış politikasını değiştirmek için değil, o günün jeopolitik kırılma hatlarıyla ilgili uygulanmış bir ambargoydu. Ambargonun başarısız olmasındaki en önemli etkenlerden biri de İran ve Türkiye'nin Katar'a vermiş oldukları desteğin devam etmesiydi.
Destek.
Ve tabii Katar'ın kendi direnme gücü de var. Ve daha da önemlisi Trump dönemi Orta Doğu, Amerika'nın Orta Doğu politikası e, başarısız oldu. E, bugün Körfez ülkeleri Biden yönetimi altında, Biden Avrupa'ya bakarken, Asya ile meşgul olmak zorunda kalırken ve açıkçası
Biden'ın pek bir politikası yokmuş gibi hocam sanki Orta Doğu'da. Çok kaba.
Orta Doğu'da aynen öyle. Çok güzel söylediniz. Bugün kime sorsanız, yani hangi Amerikalı aktöre sorsanız Amerika'nın Orta Doğu politikası ne, bir cevap veremiyor size. Yani Asya'ya dönüş dışında kimse bir şey bilmiyor. Ee, bunun e, Amerika Birleşik tarafı, Devletleri tarafından niyet edilerek bu tür bir bulanıklılık yaratıldığını düşünebiliriz. Ama tabii bir de çok ciddi meseleler var. Mesela Viyana'da devam eden İran nükleer görüşmeleri.
Hı hı.
Şimdi bu nasıl bitecek? Bunun nasıl biteceği sorusu e, biliyorsunuz Suudi Arabistan Aramco'nun vurulmasıyla karşı karşıya kaldı Trump'ın son döneminde.
Hı hı.
E, Yemen savaşı başarısızlıkla
Ortada zaten hocam Yemen.
ortada, yani bit, bitmiş bir savaş değil ama yani Suudi Arabistan için bir felaket oldu diyebiliriz.
Hı hı.
E, sonuç olarak Trump döneminde çok destek görmelerine rağmen Körfez ülkeleri kendi güvenliklerini arttıramadılar. Rakiplerin alanını da sınırlayamadılar. Bu nedenle bugün e, özellikle Amerika'nın kafası çok karışıkken e, herhangi bir tehdidin bölgede, yani bu tehdit illa Amerika'dan gelmeyebilir.
Hı hı.
E, İsrail ve İran ilişkilerinin nereye kadar tırmanacağını biz bilemiyoruz eğer e, Viyana'daki görüşmeler başarısızlıkla sonuçlanırsa.
Hı hı.
Dolayısıyla tüm bunlar e, Körfez ülkelerini bölgedeki aktörlerle daha yumuşak ilişkiler kurmaya itti.
Hı hı.
Türkiye de bu işin bir parçası. Bu Türkiye açısından da iyi çünkü Türkiye'nin Körfez ülkelerine yönelik bütüncül bir anlayışı var. Hı. Devam eden ticari ilişkileri de var. Dolayısıyla ekonomik ilişkileri daha da arttırmak e, Türkiye açısından çok kolay. Katar'la özel bir ilişkisi de var. Hı. Katar'la olan özel ilişkisinin e, Körfez ülkeleri tarafından bir kutuplaşma aracı haline getirilmemesi de Türkiye için çok önemli. E, Türkiye bütün Körfez ülkeleriyle e, geleneksel politikası buydu. Tüm Körfez ülkeleriyle iyi ilişkiler kurmak. Çünkü Körfez'in kendi içerisinde rekabet ve mücadelesi var aslında. E, dolayısıyla bu politikasını tekrar canlandırma fırsatı buluyor. E tabii şunu da unutmamak lazım. Libya'da e, özellikle Hafter'i destekleyen Körfez ülkeleri de aradıklarını bulamadılar. E tabii Libya'da olayın dönüşmesi, e, e, İran
Hı hı. E, Yemen söylediğiniz gibi hocam birkaç, e, ya bu Yemen de önemli bir başlık. Üst üste başarısızlık biraz onları da mı sevk etti Türkiye'ye diyelim?
üst üste aynen öyle. Tabii aynen öyle ve sadece Türkiye ile değil İran'la da ilişkilerini toparlamaya çalışıyorlar. Çünkü e, bölgede yakılacak bir fitil, e, özellikle de işte e, bu fitilin de pek çok yeri olabilir.
Hı hı. Fitil her yerden yanabilir hocam.
E, fitil her yerden yanabilir.
Öyle bir <laughs> ortamdayız.
Aktörler çok yorgun. E, dolayısıyla aktörler bu fitillerin yanmasını engelleyeceği bir diplomasi içerisine e, giriyorlar. E, dediğim gibi Türkiye her zaman bölgesel sorunların bölge aktörleri tarafından çözülmesini arzu eden bir e, politikaya sahip olmuştur.
Hı hı. Hı hı. Hı.
E, bu nedenle de hani aslında bu bakış açısı, bugünkü iyileşmeler, yakınlaşmalar Türkiye açısından memnuniyet verici.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız. Ee, geniş bir şekilde değerlendirme imkanımız oldu.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. İyi çalışmalar.
Sağ olun, çok teşekkürler.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.